Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü ezogelin çorbası tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımı çok kolay, inanılmaz da lezzetli oluyor. Lokantalarda yediğiniz çorbalarla birebir aynı kıvamda olacaktır. Hemen dilerseniz malzemelerimizi şöyle bir sıralayalım. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı, bir adet soğanım. Soğanın boyutu hiç fark etmez. Zaten çorba piştikten sonra blenderdan geçireceğimiz için büyük büyük de doğrayabilirsiniz. bir yemek kaşığı unumuz, bir yemek kaşığı salçamız, iki yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı bulgur, bir çay bardağı mercimek ve olmazsa olmazı baharatları, nanesi, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Hemen yapım aşamasına geçelim isterseniz arkadaşlar. Evet, önce şöyle tenceremin altını açıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Ve içerisine biraz da şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Tereyağımın erimesini bekliyorum arkadaşlar. Güzelce erisin. Diğer malzemelerimi katacağım. Unumu güzelce tereyağı ve sıvı yağım ile kavuracağım. Evet, tereyağım güzelce eridi. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı unumu içerisine ilave ediyorum. Güzelce kavuruyorum. Daha sonra salçamı içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. O da güzelce kavrulacak tereyağı ve unumla birlikte salça kokusunun çıkması gerekiyor. Şöyle güzel kavuralım. Şimdi malzemelerimi güzelce kavurduktan sonra soğanını içerisine ilave edeceğim. Bir de tekrar böyle kavuracağız. Şimdi şöyle soğanlarımı da kavurduktan sonra, e, süzgecimde pirincimi, bulgurumu ve mercimeğimi güzelce yıkadım. Suyunu süzdürdüm ve bunu da tencereme ilave ediyorum. Bir tur şöyle kavuracağım. Daha sonra suyunu ekleyeceğim. Şöyle bir bardak dolusu büyük bardakla suyumu da ilave ediyorum. Ve çorbamı pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Güzelce pişsin.
Evet, şimdi çorbam şöyle bir güzel pişti. Görüyorsunuz mercimekler güzelce ezilmiş. Soğanlar da aynı şekilde. Hemen burada blenderımı açıp blenderdan bir güzel çorbamı geçireceğim. Zaten geçirsek bile e, taneli kalacaktır yine arkadaşlar ama önemli değil. Zaten ezogelin çorbasının özelliği taneli olması. Hemen blenderımızdan geçirelim. Güzelce parçalayana kadar blenderdan çekiyoruz arkadaşlar. Evet, çorbamı güzelce geçirdim. Kıvamı bu şekilde. Hemen baharatlarını da ilave edeceğim. Şöyle baharatlarını da ilave ettim. Güzelce şöyle bir tur karıştırıyorum ve daha sonra servise hazır çorbamız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çorbamı şöyle servis tabağıma aldım. Kıvamını şimdi size şöyle gösteriyorum. Dumanın üstünde enfes bir çorba oldu arkadaşlar. Tarifimi şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.